Herkese merhaba. Mutfağıma ve kanalıma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere sütsüz ve yoğurtsuz, hamurunu sadece su ile yoğurduğum poğaçalarımın tarifini paylaşmak istiyorum. Ama tarife geçmeden önce lütfen henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenirseniz beğen tuşuna tıklamayı, yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza önermeyi ihmal etmeyin. Hemen tarife geçiyorum. Bir paket yaş maya, iki yemek kaşığı şeker, iki su bardağı iki yüz mililitrelik bardakla suyu yoğurma kabına alıyorum. Ilık su olacak, oda ısısında. Güzelce karıştırdıktan sonra bir çay bardağı sıvı yağ, bir tane yumurtanın akı, altı su bardağı un, bir buçuk tatlı kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı buğday ruşeymi. Ruşeymi şart değil, olmasa da olur. Ekliyoruz. Unumuzu azar azar ekliyoruz ve hafif ele yapışan yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Hamurumuzu güzelce yoğurduktan sonra mayalandırmak için en az iki saat bekliyoruz. Mayalanma süresi değişiklik gösterebilir ortam ısısından. Şişinceye kadar bekliyoruz. Daha sonra eşit büyüklüklerde, istediğimiz büyüklüklerde ayrıca bezelerimizi oluşturuyoruz. İçlerine peynir, zeytin. Ben peynirli ve zeytinli yaptım. Dilerseniz sucuklu bile çok güzel oluyor. Daha önce denemiştim. Böyle içlerini dolduruyoruz, kapatıyoruz ve tepsimize alıyoruz. Daha sonra tepsi mayası için on beş yirmi dakika, yine bu süre değişebilir, şişinceye kadar bekliyoruz. Poğaçalarımızın yumuşak olmasının en önemli püf noktası diyelim. Güzel mayalanması. Mutlaka şişinceye kadar bekleyelim. Üzeri örtük bir şekilde. Daha sonra üzerine yumurta sarısı sürüyorum her yerine gelecek şekilde. Ve çörek otu ekleyerek yüz seksen derece fırında kızarıncaya kadar pişiriyorum. Daha sonra görmüş olduğunuz bu puf puf poğaçalarımız hazır. Umarım sizler de denersiniz ve beğenirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Hepiniz hoşça kalın, sağlıkla kalın.